Var mı sıkıntı?
Yok Allah.
Esasen bir telefona
Kronik hastalık bir şey kullandın mı?
Var. Ya, Var.
Şeker mi?
Çık bakalım.
Amca, boyuna göre kilon fazla. Boyuna göre kilo.
Esasen ben 108 kiloya çıktım işte bu. 108'den 80, 85'e düştüm. 81'de işte şimdi.
Geçmiş olsun.
Kastamonu Sağlık Müdürlüğü olarak tüm Türkiye'de ve tüm iller, ilçelerde, tüm toplum sağlığı personelimizin, sağlık personelimizin katılımıyla 3-9 Eylül Halk Sağlığı Haftası bu yıl coşkulu bir şekilde kutlanmaktadır. İlimizde de bununla ilgili Sağlık Müdürlüğümüze bağlı Halk Sağlığı Başkanlığımızın yaptığı yıl boyu devam eden tarama faaliyetleri olsun, koruyucu sağlık hizmetleri olsun, bulaşıcı sağlık hizmetleri olsun, işte tütünle mücadele, madde bağımlılığıyla mücadele konularında standlar açtık, çeşitli standlar ve bunlarla ilgili halkımıza bilgilendirme, bilinçlendirme faaliyetleri yapmaktayız. Haftayı bugün 8 Eylül günü Halk Sağlığı Sokağı olarak Nasrullah Meydanımızda 4-5 standımızla çalışmalarımızı tanıtmaktayız. Tabii vatandaşlarımız bu çalışmalarımızı biliyorlardı ama burada görsel olarak da görmeleri, daha bir farkındalık oluşturması açısından da bizim için çok önemli. Burada işte aşı standımız var. Covid aşımızı yapıyoruz. Aşı olan vatandaşlarımız var. Kanser taraması bakımından testlerimizi alıyoruz. Kadınlara yönelik kanser taramaları, erkeklere ve kadınlara yönelik bağırsak kanseri taramaları konusunda vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Burada bir KETEM aracımız da var. KETEM aracımızda, mobil KETEM aracımızda da kanser, rahim ağzı kanseri taramalarını ve kendi kendine meme muayenesi, meme kanserine yönelik taramalar konusunda vatandaşlarımızı hem bilgilendiriyoruz hem de taramalarını yapıyoruz. Standlarımıza, obezite standımız olsun, kanser standımız olsun, kronik hastalıklar standımız, aile hekimliği uygulamalarına yönelik olan çalışmaları anlatılan standlar olsun. Hepsine halkımızın ilgisi gayet iyi. Bunu da görmek bizi bayağı mutlu etti. Çalışmalarımız yıl boyunca devam ediyor. Bütün halkımızı, bütün vatandaşlarımızı uygun yaş aralığında kanser taramalarını yapmak üzere aile hekimleri, toplum sağlığı merkezlerimize veya KETEM'lerimize davet ediyoruz.
Sonra ucunu, evet, parmak ucumuzla şöyle ileri ittiğimizde bu kırılır. Damlalık haline gelir.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi çalışmalar.
Rahatsızlığınız var mı?
Yok.
Kullanıyorsunuz. Tansiyonla ilgili bir ilaç kullanıyor musunuz? Aile hekiminize sürekli takiplerinizi yaptırın.
Tamam, sen bilirsin.
Vücut Cenab-ı
Beden kütle indeksi.